Kime su atıyor bu?
Bir saniye.
Kime su atıyor? Ben bunu atarsam ben sana vursun ama. Benim hakkım terbiyesizlik değil. Ben terbiyesiz değilim.
Bak arkadaşlar.
Ben terbiyesizlik etmiyorum. Yaptığın terbiyesizlik haddini bildirsin.
Bir saniye. Tamam.
Haddini bildirsin.
İbrahim Ali Bey.
Terbiyesizlik yapma.
Bu ortamda bir sürdüremeyiz lütfen.
Evet.
Böyle sürdüremeyiz.
Sen kime diyorsun ya? Ne diyorsun?
İbrahim Ali Bey.
Sen kime küfür ediyorsun ya? Kime küfür ediyorsun?
Arkadaşlar bir saniye.
Kime küfür ediyorsun?
Bir saniye. Bir saniye.
Kime küfür ediyor başkanım ya?
Arkadaşlar lütfen.
Yetti yani yetmedi.
Arkadaşlar sakin olalım. Bir saniye.
Tutanakları arkadaşlar.
Kamera da var. Bir dakika arkadaşlar. Bakacağım.
Terbiyesiz arkadaşım.
Arkadaşlar. E, kayıtlara bakacağım. Arkadaşlar bir saniye.
Toplantıdan çıkar başkan.
Bir saniye.
Kayıtlara bak, küfür etti.
Bir dakika.
Toplantıdan çıkar.
Bana karar vereceğim.
Ben terbiyesizlik ediyorum ya.
Hayır aşağı böyle
Nerede var? Cumhuriyet Halk Partili veya Süleyman Nerede varmış?
Yapmayın. Hatta açıklamalar belediye başkanı.
Bakarsın.
Gelin gönder.
Bakarsın. Bakarsın.
Diyorsunuz.
Bakarsın.
Sizler karşısınız.
Sensin karşı.
Arkadaşlar.
Sen kime diyorsun ya? Küfür ediyorsun.
İbrahim Ali Başkanıma laf söyletmem burada.
Sen kime küfür ediyorsun ya? Kime küfür ediyorsun?
Sesler yükseldi, su fırlatıldı, küfür edildi. Adres Türkiye Büyük Millet Meclisi Tarım Orman ve Köyişleri Komisyonu'nda ormanları imara açan yasa görüşülüyordu. Yasa görüşüldüğü sırada C H P Tekirdağ Milletvekili İlhami Özcan Aygun, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı eleştirdi, yalancı dedi.
İbrahim Ali Başkanıma laf söyletmem burada.
Sen kime küfür ediyorsun ya? Kime küfür ediyorsun?
Bunun üzerine komisyonda tansiyon yükseldi. A K P'li İbrahim Halil Yıldız, C H P'li Aygun'a su fırlattı, küfür etti. Kavganın ardından görüşmeye ara verildi.
Sen kime diyorsun ya? Küfür ediyorsun.
İbrahim Ali Başkanıma laf söyletmem burada.
Sen kime küfür ediyorsun ya? Kime küfür ediyorsun?
Arkadaşlar bir saniye.
Kime küfür ediyorsun?
C H P milletvekilleri küfür eden Yıldız'a ceza verilmesini talep etti. Komisyondan çıkarılmasını istedi. Ancak Komisyon Başkanı Kılıç bu talebi yerine getirmedi. Toplantıya devam etti. C H P'li vekiller tutanakları istedi. Kayıtların izlenmesi için komisyona iki kez daha ara verildi.
Arkadaşlar sakin olalım.
Tutanakları arkadaşlar.
Kamera da var. Bir dakika arkadaşlar. Bakacağım.
Terbiyesiz arkadaşım.
Beklenen kayıtlar bir türlü gelmedi. Kılıç komisyona açıklama yaptı. Tutanağı incelediğini ancak söylenen sözleri okuyamayacağını söyledi. Küfür değil de hakaret var dedi. Görüşmeler üç saatlik gecikmeyle yeniden başladı. Yıldız salondan ayrıldı. Yıldız'ın sözleri resmi tutanaklara da geçti.